Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Biz nereye gidiyoruz? Kahvaltıya gidiyoruz. Şöyle bir dördümüz kahvaltıya gidelim dedik, değil mi? Alperen çok seviyor kameraya çıkmasını. Gel oğlum. <laughs> He. Yok, elleme, biz arabayla gitmiyoruz ki. He, biz arabayla gitmiyoruz. Evet. Biz şimdi çocuklarla kahvaltıya gidiyoruz arkadaşlar. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz böyle kahvaltıya geldik. Şimdi yengem de çocuklara ne verdik? Telefon verdik. Alperen de o tarafta. Bir de simit, su, bir şeyler yerse buradan alır. Yengem de, dur bakayım, yengemle arkadaşlar, o da kendine bir şeyler almaya gitti. Şöyle bir beraber kahvaltı edelim dedik. Çocuklar da oynuyor. Oyun oynuyorlar. Alperen. Alperen. Hiç bakmıyor Alperen. Eyvallah. Hiç bakmıyor Alperen. Alperen'in Sommerfest'ine geldik arkadaşlar biz şimdi bir de. Hem de doğum gününde, değil mi annesi? Gel oğlum. Gel. Evet arkadaşlar, biz aslında doğum günümüz de var biliyorsunuz ama Alperen'in de anaokulunda şey vardı. Yaz festivali var. Şöyle bir tek tek bakalım neler varmış. Şöyle bir bakalım dedik. Neler burada da, gel gel şimdi değil, birazdan oğlum. Çünkü saat tam 1'de açılıyormuş.
Tamam mı?
Şey rüzgarlı gibi.
Yiğit bak geliyor Alperen. <laughs> Gel hadi halası. Oo. Çok güzel oldu Alperen'in masası, evet. Evet, şöyle biz bahçedeyiz arkadaşlar. Alperen oyun alanından geldik. Şöyle yüzüm de şey olmuş. Biz oyun alanında, yani oyun alanından dediğim arkadaşlar Alperen'in yazlık şeyi vardı. Alperen de nerede? Bakın orada. <laughs> Balonlar şeyle uğraşıyor. Ondan sonra ne yaptık? Yani yaz festivali vardı Alperen'in. Ondan sonra arkadaşlar yaz festivalinde de biraz oynadılar, ettiler. Bugün biraz hava böyle bir açıyor bir kapatıyor. Ama şöyle annemin çiçeklerini size göstermek istedim. Bakın ne kadar güzeller değil mi? Vallahi bugün biraz rüzgarlı ama hava öyle soğuk değil. Yiğit zıplıyor her zamanki gibi. Ve dikkat et ama. Onu burayı da hazırladık. Zaten gösterdim size şu şekilde. Böyle hazırladık arkadaşlar. Şurayı da biz kapattık çünkü esiyor. Hani rüzgar vurmasın diye bu tarafa. O yüzden çocukların oyun eşyalarını da buraya koyduk arkadaşlar. Şu şekil. Çünkü bugün biraz esiyor. Bu da basket <laughs> şeyleri, kutuları. O yüzden böyle misafirler gelince böyle biraz koyacağım sabit çünkü iş yapacağız. Hani yemek dağıtacağız biliyorsunuz. O yüzden mecburen <laughs> sizi böyle bir yere oturtacağım arkadaşlar.